27. haftasında kötü gidişine dur demek isteyen Trabzonspor deplasmanda uzun süredir kazanamayan Medical Park Antalyaspor'u konuk edecek. Saat 16'da başlayacak maç öncesi son bilgileri TRT Spor muhabiri Fatih Doğan'dan alacağız. Fatih, ayrıntılar sende, seni dinliyoruz.
Evet Nilüfer, senin de söylediğin gibi deplasmanda uzun süredir Antalyaspor kazanamıyor. Ligin 27. haftasında Trabzonspor'un konuğu Antalyaspor. Antalyaspor lige verilen arayı milli takımlardan dolayı, milli maçlardan dolayı lige verilen arayı çok iyi değerlendirdi. Hazırlık maçları oynadı. Antrenmanlarını sıkı takip etti. Bu maça da mutlak 3 puan almak için geldi. Trabzonspor cephesinde ise ligin alt sıralarından kurtulmak için bu maçı mutlak kazanması gerektiği havası hakim. Yönetim, teknik direktör taraftarlardan destek istiyor. Hatta Trabzon Belediyesi bütün ilçelerden otobüsler kaldırıyor bu maça taraftarın desteğini sağlamak için, stadı doldurmak için. Stat kapıları açıldı. Taraftarlar yavaş yavaş yerlerini almaya başladılar. Takım kadroları henüz belli olmadı ama muhtemel 11'ler var elimizde. Trabzonspor cephesine bakacak olursak sarı kart cezalıları var Trabzonspor'da. Bu sarı kart cezalıları Serkan, Kolman ve Olcan. Herhangi bir sakat bulunmuyor. Sarı kart cezalarını saydık. Muhtemel 11'ine bakacak olursak kalede Onur, defansta Zeki Mustafa Girayçe, ilerisinde Adrian Zokora Soner, ileri üçlüde ise Henrique, Halil ve Volkan olacak. Antalyaspor'da ise sakat ve cezalı oyuncu bulunmuyor. Antalyaspor'un 11'ine bakacak olursak, muhtemel 11'ine bakacak olursak kalede Enjok, ileride Ergün Emre Deniz Koray, onun önünde İbrahim Uğur Ayzek, ileri üçlüde ise Diara, Ayste ve Tita yer alacak. Maç saat 16'da başlayacak. Maçın hakemi Süleyman Abay. Maç başlama saatinden itibaren TRT Radyo 1'den naklen yayınlanacak.
Teşekkür ediyoruz Fatih Doğan, aktardığın bilgiler için kolaylıklar diliyoruz.